Herkese merhaba, bu videoyu izleyecek olanlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Derya. Bugün birlikte makyaj yapıyoruz. Hem de doksanlar makyajı. Başlayalım. Şu gömleğimin yakası bir türlü durmuyor yerinde. Bir garip garip duruyor. Artık yapacak bir şeyim yok ona. Şimdi ilk olarak bazla başlayacağım. Hydrating Jelly isimli makyaj bazını kullanacağım. Nemlendirici bazını kullanacağım. Lyked'ın. Çok seviyorum bu bazı, hep söylüyorum. Bir de birazcık böyle zor bir fondöten kullanacağım bugün. O yüzden bunu şöyle bir tıkçık alıyorum ve bana nem vermesi için bütün cildimden geçeceğim. Şu saçlarımı da böyle yapmasaydım keşke. Bazımızla işimizi bitirdik. Saçları biraz geri aldım çünkü fondöten uygulayacağım. Bembeyaz olacak saçlarım, biliyorum. Bu arada benim ring light'ım kırıldı. Bayağı böyle boylu boyunca, <laughs> konuşamadım mı? Boylu boyunca bu şekilde devrilmek suretiyle ikiye ayrıldı ve artık bir ring light'ım şimdilik şu anlık yok. Tamamen gün ışığındayız. Umarım e, iyi görünüyordur, güzel görünüyordur. Devam ediyorum fondötenle. Fondöten olarak da Maybelline'in bu yirmi dört saat kalıcı Full Coverage isimli fondöteni kullanacağım. Daha doğrusu isimli değil de Full Coverage olduğunu söyleyen Super Stay, Super Stay artık nasıl diyorsanız fondötenini kullanacağım. Şöyle bir tıkçık elime alıyorum. doksanlarda bu bence bana yetecek ama bir bakacağız bakalım. Şimdi biraz açık olacak yüzüm gözüm ama sonradan oturacak, onu da söyleyeyim. Bu fondöteni tek başına asla kullanabilen biri değilim çünkü gerçekten <laughs> inanılmaz pütürlü, inanılmaz kuru, inanılmaz kabus gibi görünen bir fondöten normalde benim cildimde bu. Ama altına uyguladığım baz sayesinde bebek gibi görünecek şimdi. Hemen şu canım fırçamla karıştırmaya, daha doğrusu oturtmaya başlıyorum. Üstüne e, tekrar şey süngerle bir geçiş yapacağım. Şimdi bu doksanlarda ciltler full kapatıcı ve full e, pürüzsüz görünen ciltlermiş biliyorsunuz ki. Ben de o zamanlarda genç olsaydım kesinlikle böyle makyajlar yapardım yani. Ondan hiç şüphem yok. Fondötenimiz tamam. Şimdi kapatıcıyla devam edelim istiyorum. Infallible kullanacağım More Than Concealer. E, bendeki hangi rengiydi? üç yüz yirmi üç numarasıymış. Hemen kapatıcımızı da göz altlarımızdan böyle pıt pıt geçelim. Özellikle şuralara uygulayalım. Aydınlık böyle göz altları, pürüzsüz bir ten, rengarenk makyajlar ya da kahveler. Bugün biz kahve yapacağız bu arada. Bir gün renkli olanlarından da yaparız. Renk, kalp biz yani biliyorsunuz. Şöyle pıt pıt hemen dağıtmaya çalışıyorum. Bu da yine güçlü bir kapatıcı biliyorsunuz. Tam bugünkü makyajımıza uygun olacak diye düşünüyorum. İnşallah bu arada güzel olur makyaj ve hmm, o alışveriş videosunda yaptığım makyaja da benzer. Verdiği etkiye bakar mısınız? Çok iyi. Hemen bundan da bir minicik geçiyorum. Hemen göz altlarımı pudralayacağım şimdi. Beauty Filter kullanacağım pastelin. Bu gerçekten çok sevdiğim bir pudra. Evet, açtım. Ve yine çok sevdiğim bir sünger kullanacağım. The Cult Rosa'nın. Sadece göz altlarımı pudralayacağım.
Hiç elimin üstünde inceltmeyeceğim bile çünkü bu yok gibi bir pudra, öyle söyleyeyim. Hemen oturtuyorum buraya şimdi kapatıcıyı, çizgilere dolmasın ümidiyle. Buradan da geçiyorum. Tamamdır, göz altlarımız da tamam, pudramızı da geçtik. Sadece göz altlarımdan pudra geçtim. Sonra cilde geri döneceğim. Şimdi bir kaşlarla birazcık böyle ilgilenirmiş gibi yapalım istiyorum. Benim kaşlar zaten tam doksanlar kaşı. Hiç zor olmayacak yani benim için. Bir tıkçık pastelin bu hmm, Profession isimli kaş kitinin, sıfır üç numaralı kaş kitinin toz olan tarafının bir minicik, bir lokmacık renginden alıyorum. Ve hemen kaşları biraz belirginleştirmeye çalışıyorum. Diğer kaşımla da bir tıkçık ilgilenirmiş gibi yapıp kaş mevzusunu kapatıyorum. <laughs> Şimdi bugün göz makyajıyla devam edeceğim. Normalde yüz makyajını bu aralar önceden yapıyorum. Sonra gözlere geçiyorum ama bugün göz makyajını yapacağım. Ondan sonra e, ne derler onun adına, yüz makyajına geçeceğim. Şimdi kahve tonlarını tabii ki kullanacağım. Renkli tarafa geçmiyoruz bugün. Oraya bulaşmıyoruz. E, kopkoyu gözlerle bakalım nasıl bir görüntü yakalayacağız. Önce bir siyah kalem kullanacağım. M U A markasının Intense Color isimli siyah kalemini kullanacağım. Önce bunu kullanacağım. Ondan sonra da makyaja başlayacağız. Şimdi hemen şöyle bir açtım kalemimi. İçine, dışına, her yerine geçeceğim. Hiç özenmeyeceğim. Şöyle önce içinden başlayacağım. Bu kalem e, çok yumuşak, uçlu, yumuşak, sürümlü e, ve sabitlenmeyen bir kalem olduğu için e, sürüp dağıtmak için bunun en e, bize kolaylık sağlayacağını düşündüm. O yüzden bunu kullanıyorum. Akabilir, bulaşabilir bugünkü makyajımda yani hiç problem değil. Tamam, bu şekilde saçma sapan bir görüntü elde ettiğimize göre devam ediyoruz. Eclipse'in e, fırça setinden, göz fırçası setinden çıkan çok sevdiğim bir böyle kirpik dibi dağıtıcı fırçası var. Onunla şimdi dağıtacağım. Altlarını, üstlerini, her yerlerini dağıtacağım. Ve gerçekten çok kolay dağılıyor bu kalem. Çok güzel evet ama dediğim gibi akıyor, bulaşıyor maalesef. Hemen bundan da geçiyorum. İyice bu siyahımı dağıtıyorum. Tamamdır. Böyle bir görüntü elde ediyoruz. Şimdi şurada görmüş olduğunuz kahverengi farı alacağım ve bu ım, siyahın üstüne uygulayacağım. Ve sonrasında katlanma bölgeme de uygulayacağım. Bayağı alıyorum. Şöyle pıt pıt önce buraya bırakacağım. Hem bunu tutsun burada bu şekilde diye. Hem de kahvesi daha koyu olsun diye. Aynen üstüne böyle bırakıyorum. İnşallah yüzüme dökülmez. Dökülse de artık pek yapacak bir şeyimiz de yok gibi. Bundan da bir tıkçık geçiyorum. Bu renk gerçekten çok güzel bir renk bu arada. <gasps> Ah, bayılacağım.
Böyle makyajları aşkla seven bir tek ben değilim değil mi? Ne olur ben olmayayım çünkü herkes sevsin. Gerçekten bu nasıl bir güzellik ya? Yine fark ettiğiniz üzere hiç özenmeden gelişi güzel bir şekilde hmm, ne derler onun adına, farı oraya oturttum. Şimdi kocaman bir karıştırma fırçasına ihtiyacım var ama nerede fırçalarım? Geliyorum. Temiz bir karıştırma fırçasıyla farımı yukarı doğru karıştırıyorum. Bu ne derler onun adına? Katlanmanın birazcık daha benim için yukarısı olacak şekilde, çünkü benim gözlerim düşük. Daha doğrusu gözlerim düşük değil. Göz kapaklarım düşük. Aynı şey değil ikisi. İyice karıştırıyorum şimdi bunu burada. Ah, çok güzel. Bu arada bu far paleti de gerçekten çok güzel Maybelline'in. Bayağı iyiymiş. Keşke daha önce alsaydım dedim. Niye ben bu far paletini daha önce almadım diye e, kendime kızmışlığım var yani. Bayağı güzel çünkü çok güzel. Çok basit bir makyaj bu aslında. Bu kadar yani. Bitti gitti sayılır. Az kaldı. Evet, bence böyle gayet güzel görünüyor. Değil mi? Ama şu alt tarafları da şimdi şey yapacağım. Karıştıracağım. Tabii ki de göz makyajımı değil, e, ten makyajımı en son yapmam gerekiyordu aslında. Çünkü dökülüyor şu anda gözümün altına, orasına, burasına. Bakalım nasıl toparlayacağız. Toparlarız ama biz ya. Bence biz başarabiliriz bunu, öyle değil mi? Bunu da şimdi çok iyi bir şekilde karıştırıyorum. Özellikle de bu katlanma bölgeme gelecek kısmı karıştırıyorum. İçi dışı her tarafı. Ah, çok güzel. <laughs> Bayağı iyi. Aynı hmm, farı alacağım. Şuradaki farı göz altlarımdan geçeceğim. Göz altlarım şu anda berbat görünüyor. Çünkü çok bulaştı. En son halledeceğiz. Hatta şimdi halledeceğim. Şu e, altlardan bir geçeyim. Halledeceğim. Akan bir kalem olduğu için aslında bilerek bunu seçtim. Hani biraz aksın istedim ama birazcık fazla aktı. Bir de e, şeyler de bulaşıyor. Ne derler onun adına? E, far tozları da bulaşıyor her yerime. Oradan da azıcık sıkıntı yaşıyoruz tabii. Şuradan da biraz geçiyorum. Şimdi kaş altlarımda bir de göz pınarlarımda bir aydınlatıcı kullanayım. Ee, ondan sonra gözlerle işimizi en son maskarayla tamamlayalım. Bitirelim, yüze geçelim diyorum. Ee, çok ışıldamayan bir aydınlatıcı kullanacağım bugün. Lovely'nin Silver Highlighter isimli bu tatlış aydınlatıcısını alacağım. Şöyle bir küçük fırçama alıyorum ve şuralara bir tıkçık uyguluyorum. Yüze geçecektim, vazgeçtim. Maskarayı da uygulayacağım. Ondan sonra yüze geçeceğim. Tamamen gözlerle işimiz bitsin. Air Volume kullanacağım L'Oreal'in. Yani bu çok volümlük bir maskara değildi, öyle hatırlıyorum. Ee, daha çok uzatmaya yönelikti. Beğenmezsem üstünden başka bir şey geçeceğim şimdi. Bakalım. Umarım bulaştırmayız. Eyeliner falan kullanmıyorum. Zaten böyle makyajlar Daha çok hani bu tarz kahvelerde böyle makyajlar oluyordu diye hatırlıyorum. Zaten benim hmm, alışveriş videosunda yaptığım makyajın eyeliner yoktu galiba. Şimdi bu e, maskaranın, L'Oreal'in maskarasının üstüne de Beaulis'in Curl It'ini geçeceğim. Bu hem e, biraz böyle ayırsın hem biraz daha kıvırsın umuduyla bunu yapıyorum. <laughs> Hadi bakalım inşallah. Diğer gözümden de hemen geçiyorum. Yine önce L'Oreal'in Air Volume maskarasıyla sonra Curl It'le geçeceğim. Ve gözleri tamamen bitirelim diye düşünüyorum. Göz makyajımız tamamdır. Bu şekilde görünüyoruz. Tamamen bitti. Şimdi ben bir kontür uygulayacağım. Ee, keşke pudra geçmeseydim cildimden ama bunu cildimden geçmeyeceğim ki burun kontür yapacağım. Tamam, sıkıntı yok. Hemen şöyle çevirecektim bu arada. Şöyle burnumun ucuna bir minicik kontür yapacağım. Şuraya da bir tık şöyle uygulayayım. Ve şuraya da. Ay, çizemedim değil mi düzgün? Her zaman olduğu gibi. Hemen kontürümü de dağıtıyorum. Şimdi bir de bronzer geçeceğim cildimden. Wet n Wild'ın bu Color Icon serisinin Sunset Striptease isimli bronzerını kullanacağım. Bu böyle hmm, nasıl diyeyim, sedefli gibi ama hani öyle ışıl ışıl değil. Böyle satenimsi, çok tatlı, hmm, sedef sedef yansıyan bir e, bronzer ama ışıltı ışıltı değil dediğim gibi. Bunu uygulamak istiyorum bugün. Zaten hani allık falan da böyle kullanıyorlar değil mi? Kahve e, tonlarındaki makyajlarda o dönemlerde de. O yüzden güzel olacak. Ve şuralara özellikle geleceğim. Aydınlatıcımı bir tıkçık alıyorum şimdi ve buralardan geçeceğim. Çünkü buraların daha parlak olduğunu bazı fotoğraflarda gördüm. Ki ben de öyle seviyorum bu aralar. Çok parlamaz dediğim aydınlatıcı. Ama yine de doğal parlıyor. Öyle çok dan diye patlayan parlayan bir aydınlatıcı değil. Şimdi bir de allık kullanacağım. Wet n Wild'ın Color Icon serisinin bayıldığım bir allığı var. Artık yok galiba. Rose Champagne isimli bir allığı. Gerçekten her makyajla yakışan canım allık. Bugün bunu kullanmak istiyorum çünkü bence güzel olacak. Hemen yine bir tıkçık alıyorum. Çok da bir şey değiştirmeyecek zaten aynen. Görmüş olduğunuz üzere makyaj büyük ölçüde bitmiş durumda. Sadece dudaklar kaldı. Dudaklarda da şimdi ne yapacağız? Hadi bakalım bulalım önce bir dudak kalemimizi, öyle gelelim değil mi? Tamamdır. Dudak kalemini, daha doğrusu göz kalemini buldum geldim. Bu Lyked'ın Turkish Coffee isimli bir göz kalemi ama benim için bir dudak kalemi. Gerçekten çok seviyorum. Yapısını da ben çok seviyorum çünkü ben çok böyle vıcık vıcık kalemlerden normalde çok hoşlanmıyorum ya. Bu e, hem renk olarak çok güzel hem bence yapı olarak çok güzel. Hmm, böyle kalemleri kullanmayı daha çok seviyorum böyle sızıntılara karşı durduğu için. O yüzden şimdi bunu bir uygulayacağım. Dudak çevreme.
Çerçeveme. Ah ya, <laughs> çok güzel. Yine bunu da böyle gelişi güzel süreceğim. Sonra zaten fırçayla dağıtacağım. Nasıl duruyor? Çok güzel değil mi görünüşü? En çok sevdiğim şeylerden bir tanesi de şuraya kullanmalısın, şöyle yapmalısın, şurada olmalı denen şeyleri asla yerinde kullanmamak. Çünkü gerçekten çok farklı ve güzel şeyler elde edebiliyorsunuz. Mesela göz kalemi işte görüyorsunuz. Mesela kaş kalemi, neden olmasın? Hmm, kontürlemek için, çerçevelemek için gayet güzel olabiliyor. Aynamı arıyorum bu arada, iki saattir buldum. Şimdi bir fırçayla bu e, ne derler onun adına, kalemi dağıtıyorum. Kalem yumuşayınca bu şekilde görünüyor ve gerçekten dünyanın en güzel dudak kalemi rengi oluyor bence. Bayağı beğeniyorum. Şimdi bunun üstüne bir ruj geçeceğim. Bu da yine bu makyajda daha önce kullandığım ve birbirine çok yakıştırdığım bir ruj olacak. beş yüz on dokuz Rosy Blossom Light. Şöyle bir rengi var. Of, çok güzel değil mi? Elimin üstüne bir göstereyim size bunun rengini. Çünkü bayağı <laughs> bakar mısınız? Çok güzel. Yani sürelim. Hemen rujumu da uyguluyorum. Ah. Makyajımızı bitirmiş bulunmaktayız. Ben en son kirpiklerimi de kıvırdım. Geldim. Şimdi bir tıkçık makyajı size göstereyim. Ondan sonra da yavaştan ne yapıyoruz? Kaçıyoruz. Makyajımızı da mantıklı hareketlerle bir tıkçık gösterdiğime göre ben artık yavaştan kaçabilirim. Ama kaçmadan önce size küçücük bir hatırlatma yapacağım. Denememi istediğiniz ürünleri bana yorum olarak bırakabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Bu gerçekten beni çok mutlu eder. Ayrıca burada görmek istediğiniz makyajları da bana bırakabileceğinizi yorum olarak unutmamanızı rica ediyorum. Bu makyajı, daha doğrusu bu makyajda çekmiş olduğum videoyu izlemek isterseniz bir alışveriş videosuydu kendisi. Linki buraya bırakacağım. İsterseniz ona da bakabilirsiniz. Yine aynı şekilde aynı gömleği giydim, aynı çoker'ı taktım, aynı ojeleri sürmüş olmalıyım. Saçım aynı değil ve sadece halka küpelerim yok. O gün halka küpe taktım diye hatırlıyorum. İsterseniz eğer o videoyu da izleyebilirsiniz dedikten sonra şimdi yavaştan kaçıyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Öptüm. Sizi seviyorum.